Arkadaşlar bugün ekiple beraber Jenga oynayacağız arkadaşlar. Anıl'ı sorarsanız yani kanalın diğer sahibi, o da kanalın kameranın arkasında arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ekibi tanıtmaya gerek yok, her zamanki ekip. Arkadaşlar bugün bildiğiniz Jenga oyununu oynayacağız. Tabi kanalımıza abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın ve bildirimleri açın arkadaşlar. Oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bizim YouTube'da bize destek olmanız için ve videolarımızdan haberci olmanız için her zaman video abone olup bildirimleri açmak tamamen ücretsiz. Video like atıp abone olun.
Evet arkadaşlar. Şimdi ilk kim başlayacak ise o çıksın.
Ama ben açmadım.
Yasin ilk sen başlıyorsun. İkinci İbrahim Burak, üçüncü ben.
Ben oynamayacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Yasin aldı.
Buna dikkatli çizin. Çekil. Kaç el oynayacağız?
Arkadaşlar şöyle Jenga'ya.
Evet arkadaşlar, riski severim.
Sıra Yasin'de.
İnatla çekmek yok muydu lan? Allah kahretsin. Nerede tamam. Şunu çekeyim. Birini çeken 3 tane hakkımız var.
Hayır.
Dokun dünyası artık.
Dokunduğunu alman lazım.
Arkadaşlar Jenga çok güzel bir oyun. Siz de alıp oynayabilirsiniz. Ve Yasin düşürdü arkadaşlar. Kaybeden Yasin oldu.
Nasıl olacak?
Evet arkadaşlar, Yasin'i şimdi eliyoruz. Şimdi İbrahim Burak'la biz final yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar ondan sonra tur döndüğü için kameraman değişecek. O yüzden yani şu an ben tutuyorum. Yasin boş da ya, zaten asıl kameracımız Yasin. Yasin Şahin. Bu arada herkesin adını eğer söyleyebilirseniz olur, yani herkesin adını ezberleyemediyseniz yorumlarda yazın. Söylemeye devam edelim yani. Bu arada oyun ve hangi oyunları oynayacağımızı ve challenge fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız seviniriz. Arkadaşlar şöyle.
Evet arkadaşlar, bu Jenga çok taşlı bir oyun olduğu için dizmesi birazcık zor oluyor.
Özür dilerim.
Ama eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Tavsiye ederim size de.
Evet arkadaşlar şu an ilk turda Yasin elendi. Şu an Uhud'la İbrahim vs atacak finalde.
Evet arkadaşlar, taşlarımızı düzenledik. İlk kim başlayacak ise o çıksın.
Evet arkadaşlar ilk İbo başlayacak.
Başlayın.
Evet arkadaşlar, İbo çıkarttı.
Arkadaşlar şu an çok gıcık. İbo'nun 10 dakikada yapabildiğini Uhud 10 saniyede. <laughs> Arkadaşlar Jenga akıl ve zeka becerinizi geliştiriyor. Dikkatli olmanızı ve yani reflekslerinizi geliştiriyor. O yüzden güzel bir oyun, eğitici bir oyun tavsiye ederiz.
Arkadaşlar 5 yaş üzeri oyunmuş ve istediğiniz kadar oynayabiliyor musunuz? İstediğiniz kişi kadar. Sıkıntı olmuyor.
Şu an biri düşünene kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle birazcık daha taşlara yakınlaştırdım sizi. Uhud. Şu an Uhud tam odaklı bir şekilde. İbrahim de şu an taşını almaya çalışıyor.
Arkadaşlar sessiz durduğumuz için özür dileriz.
Evet arkadaşlar, İbrahim Burak çıkartamadı.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, riski severim.
Arkadaşlar bu arada biz tamamen yani montaj falan ya, yani montajlamayacağız videoları. Arkadaşlar çok çekişmeli gidiyor. İki taraf da birbirinden iyi güzel oynuyor. Arkadaşlar bu arada yani bizim o oyun videoları çekeceğiz de siz de yani mesela hangi istediğiniz konu, atıyorum spor, jimnastik, öyle hareketler falan istiyorsanız yazın yani. Bu arada takım olarak merak ettiğiniz bir şey varsa ben Fenerbahçeliyim, kuzenim Galatasaraylı.
Ben Konyasporluyum.
Yasin de Beşiktaşlı arkadaşlar.
Hem biz farklı şehirlerdeyiz.
Arkadaşlar oyun hala devam ediyor. İkisi de birbirinden dikkatli, ikisi de birbirinden çevik, ikisi de birbirinden iyi oynuyor Jenga'yı. Şu an Uhud da çok sarsıldı ve Uhud düşürdü. Kazanan İbrahim Burak oldu.